Merhaba değerli arkadaşlarım, Kaş'tan sevgiler. Bu gece niyetlerimizi yapıyoruz. Bu gece ve her daim yapmanıza niyet ediyorum. Niyet etmenin gücünü benimle birlikte keşfetmenize niyet ettim. Evrende şamanların e, niyet diye adlandırdıkları ölçülmesi ve tarif edilmesi olanaksız bir güç vardır. E, ve kozmosda var olan her şeyin bu niyet olgusu ile bağlantısı kesinlikle vardır değerli arkadaşlarım. Şüphesiz hayatımızda hepimizin e, niyetleri vardır. Mutlu olmak, başarılı olmak, e, kariyer sahibi olmak, çocuklu olmak, aşkta yorulmuş olmak gibi elbette ki niyetlerimiz vardır ve olmalıdır. E, harekete geçerek e, bu gücü kendimizde keşfedebiliriz. Zorluklarla karşılaştığımızda hemen pes edip geri çekilmemeliyiz. Dilek ve ritüeller hayatımızın her alanında her daim olmalıdır değerli arkadaşlarım. E, dileyelim, ritüel yapalım, geliştirelim ve yaşayalım Gülnaz Özkul'la birlikte diyorum. E, şu andan itibaren seçebileceğinizin en iyisini seçmenize niyet ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bu hayatta sadece ailemizi seçemeyiz, bir de ölüme çare bulamayız. Diğerleri her şeye çare buluruz ve diğer seçimler bizden ibarettir. Haydi hep beraber seçebildiğimizin en iyisini seçelim. Yaşayabildiğimizin en iyisini yaşayalım ve sonuçların için alemlerin Rabbi olan Ulu Allah'a teslim olalım. Oldu, oldu, oldu diyorum. Hoşça kalın.